Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte hikaye çekiyoruz.
Bu yeni bir... Evet. Şimdi bu bizim annemiz. Zaten düğün bölümünde de buna benziyordu.
Böyle aynısı gibi diyebiliriz.
Bu da ablamız. Değişti ablamız. <laughs> Burada ablamızı çok değiştirdik.
<laughs> Abla burada güzel.
Neyse.
<laughs> Neyse arkadaşlar bu benim, bu benim karakterim.
Misafir. Bu da benim karakterim. Hep aynı. Zaten hiç değişmiyor. Bir tek düğün bölümünde değişti. Neyse. Şimdi o zaman geçelim.
Annelerimiz bize gelecek. Ben uzanayım.
Burası. Sen niye uzanıyorsun? Kız uyanmıyor zaten geç. Neyse. Başlayalım.
Ben uyuyormuş.
Horlama. Horlama. Annemler geldi. Merhaba anne. Merhaba abla. Merhaba merhaba.
Onlar demiş ki şey nerede? Benim ismim ne olsun? Erva nerede demiş işte.
Ben de Mihrimah. Erva nerede kızım? Ablam nerede? Ya ablam yatıyor da. Hayır, alarm çalacak, dur. Aa. Şöyle şöyle bir dakika. Dari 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 dari.
Herkes koymuş. <gasps>
Alarmı o ablamın.
Aa, merhaba anne, siz mi geldiniz?
Evet, biz geldik.
Hoş geldin abla.
Salonumuz neresi? Hoş bulduk.
Burası anne ablacığım gel.
Ay.
Ben alayım ablayı.
Aldım mı? Hı, ileri götür.
Mima gel.
Erva dur. Da. Ha.
Gelin. Oy eviniz ne güzel, teşekkürler anneciğim.
Hı. Hı.
Anne ne, neden korkmuş gibisin?
Ya kızım neden korkayım?
Hmm.
Neyse ben annemin yanına oturacağım.
Öyledir.
En sevdiği kızıyım ben.
Ee,
Onun.
ablacığım. Din don, din don. Ay ben bakayım. Gel abi.
Aynen ben de bakayım. Kızlar ben de geleyim.
Gel. Onlar korkmuş gelmemiş. Bilmem ne yapıyorsun.
Tamam. Neyse hatta ben gelmeyeyim. Tuvalete gideceğim. Siz gidin.
Ne yapacağım ya, ne yapacağım? Çocuklarım gitti ya.
Aa.
Kim ya, bir baksana.
Bakayım.
Çocuklarım gitti, ne yapacağım?
Dur ya şimdi hırsız.
O da onun yanına gel.
Ab Erva dur.
Abla da onun yanına.
Erva bir dur ya.
Yerim abi dur. Tık tık tık. Kızım anne ne yapacağız?
Ne bileyim kızım ben. Allah Allah. Bir şey yapacağım ben ya. Sen bende kalacaksın hep. Hırsız mırsız da polis alır, ararız. Sen de de ki ne sor?
Ne hırsızı ya bu saatte. Neyse açalım ben.
Sabah hırsız mı gelir bir de kapımıza dayanacak? Çıkın. Siz kim?
Buyurun.
Siz kimsiniz?
Anneniz nerede? Ne annesi be?
Annesi mi? Ne annesi ya? Çekilin buradan. Yolumuzdan.
Nerede o kadın?
Estağfurullah.
Bu kadına <laughs> benziyorum burada. Ama lider bu. Tövbe estağfurullah. Ay ne yapıyorsun be? Hani çocuklarını verecektin?
Ee, anne ne diyor bu?
Anne ne çocuğu? Anne ne çocuğu? Anne ne çocuğu? Ay.
Bilmem ana.
Arkadaşlar ses gelmiş de onu denemeye çalış.
Hı. A- anne ne çocuğu?
Kızım sus. Sus.
Yalandan diyor bu arada arkadaşlar. Hani biz anlamayalım diye. Anne ne oluyor burada ya? Ne çocuk vermesi ya? Siz neyden bahsediyorsunuz? Bana her şeyi açıklayacak mısın?
Sus. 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 Bir kızıma vermem ama küçüklerini alabilirsin. Ne?
Ne?
Bu nasıl bir satma bir şekli ya?
Anne ya bak biz de seni insan sanıp içeri almıştık.
Düş önüme. Düş. Düş önüme. Hadi. Hadi. Ay bıraksana kolumu.
Bıraksana. Anne ne yapıyorsun? Evimden çıkma. Anne dur. Sen de konuşsana. Anne dur anne.
Ya anne, anne, anne.
Anne yapma böyle bir şey ya. Anne.
Kes sesini.
Seninle görüşeceğiz anne.
Kes sesini. Kessene sesini. Allah Allah. Polisler gelecek. Sus.
Bekle ben çaktım. Tam lavaboya gideyim geleyim. Ver telefonu.
Bırak şunu. Bırak. Al şu telefonu.
Alo Memur Bey yüz elli beş mi? Memur Bey Yunus Emre Mahallesi Selam Sokak gelir misiniz?
Pat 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 pat.
<gasps> Memur Bey, Memur Bey. Abla kaç kardeşim kaç.
Kaçamamışlar, almışlar bunlar onları.
Evet.
Bu kalsın, bu kalsın, bu, bu kalsın, bu, bununla işimiz var. Kadın hani hepsini verecekti. Sus, para vereceğim sana. Al şunu sen de tak. Al şu kredi kartını. Yürü git. Kadın salona gel, bir şey konuşacağız seninle.
Of tamam. Anneciğim ya. Buna verdi. Kardeşlerini çok seviyormuş. Anne niye kardeşlerimi bıraktın? Ben gidiyorum.
Yürü git.
Falan da sen de dur. Anne ben gidiyorum.
Dur Allah Allah. Dur bir şey.
Anne ben kardeşlerimi çok seviyorum.
Dur Allah Allah, adamla bir şey konuşacağız.
Şimdi gitmişler bir yere götür.
Özel. Özel bir şey konuşacağız. Ama ben siz bir yere gitmez. Yürü git sen de bir yere artık. Arkadaşlar çok fazla kötü söz kullanmayacağım. YouTube engellemesin beni. Kadın hani hepsini verecektin?
Hepsini veremem ben şu an. Çünkü şu an o kızımın benimle kalması lazım. Babasına deriz, onlar yurt dışına çıktı deriz o zaman. Anlamıyorsun beni. O kadar kredi kartı da verdim. Yoksa vermemi mi istiyorsun?
Yok yok be. Ama bir şey diyeceğim. Yalnız bu böyle olmadı. Bu kızlar kaçarsa <coughs> aile hepsini alır o kızlarsız.
Bir deneyeyim mi? Olmuyor ya.
Ne oğlum? Arkadaşlar tablet kalemi olmuyor Erva. Boşuna deneme. Bak. Olmuyor.
Bir ver ben bakayım.
Erva sen bakınca olacak mı sanki? Ama neyse onu burada dur.
Neyse ben gidiyorum.
Uflamam.
Sen git ya da burası benim kızımın evi.
Tamam.
Kapatın şu televizyonu.
Geç konuştuk annenle. Vereceksin kardeşlerime. Vermeyeceğim.
O var ya, o kartı alırım var ya senin de bir daha bak bırakmam bak ha. Ben kardeşlerimi çok seviyorum.
Neyse gitsinler. Buradan. Açıyorum kapıyı. Alın şunları.
Bu beni kucağına.
Hı. Şunları oturtun bir yere.
Biz bir anda uyanacağız.
Hayır bir yerde değil. Bana bakın kızlar on gün burada kalacaklar. Sonra başka bir yere taşıyacağız. Erva dur ya.
Mirma bekle bir.
Erva dur ya. Hem Erva şimdi uyanmayacaklar.
Mirma.
Şunlar bir konuşması bitsin. Erva şunları bir öyle uyanacaklar.
Mirma valla ben kendimi uyandıracağım.
Dur bir uyandıracağız. Belki sonradan uyanacak, Allah Allah. <clears throat> Oğlum oğlum boş verin şu kakülleri de önceden içirdiniz. Sonradan içirdiniz işte. Patron ne yapayım? O yerinde durmuyordu. Kaçmaya çalışıyordu. Buna dayak falan geçirdi. Bu nereye gitmiş ya?
Valla diğeri daha beterdi ya.
Ay, ikisi de beter ya.
Diğeri benim kolumu ısırdı. Bakın patron.
O yeter oğlum. Ondan ne olacak? Allah Allah.
Ama çok kanıyor patron.
Git şuradan mendil al. Tuvalette yapamadık buraya. Mendil varmış gibi düşün Erva ya. Allah siz. Bana bakın. Burada, buraya, burada en fazla bir kişi bile kalacak. İkiniz de dışarı çıkmayacaksınız. Tamam mı?
Korkutmuşlar.
Oğlum bununla niye korkutuyoruz kızı ya? Daha sonra kullanacağız bu maskeleri.
Mirma kapatamıyoruz.
Kapanmıyor ki.
Şimdi uyanacaklar.
Patron ne yaptı?
İlk benimki uyanacak. İki saniye sonra seninki.
Yok ya, aynı anda uyansınlar.
Neredeyiz biz? Neredeyiz biz?
Kes sesini yoksa geri bayıltırım.
Oturayım. Maske taksak ben mikrop yapıyorum da. Abla al sen de. Ablacım al sen de.
Bu ne bu maskelerde niye doğru...
Mima ben kendime...
Niye doğru düzgün konuşulmuyor? Garip çıkıyor bir sesimiz arada bir. Onda çünkü bir şey var.
Ç- ne? Çabuk bırak.
Merak etmeyin, sadece şeker vardı.
Biz senin şekerine falan başlarım ben bir senin şeker. Benim kardeşimin yanında bu türlü konuşamazsın, bu bir. Şimdi de gideceksiniz, yoksa ben kendim gideceğim. Bak yemin ediyorum ki gideceğim. Hmm. Dediğinden daha beter çıktı Faruk. Evet işte.
Faruk.
Faruk olsun onun ismi. Bunun ismi Ali, bunun ismi Kaan.
Faruk.
Kaan iyi ismi. Ömer.
Emir, Emir.
Faruk senin dediğinden daha beter çıktı. Mirvan dur. Faruk senin dediğinden daha beter çıktı bu. Evet patronum, ben sana diyorum sen anlamıyorsun.
Ya hak.
Şimdi ben de onu bayıltmışım. Ya hak. Ya hak.
Sen niye bayıldın? Sen çözün. Ay.
Kaç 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 kaç. Tam kaçacakken uyanmışlar, bekle. Uyansınlar, biz de kaçmışız. Ama geri yakalasınlar. Bekle kanka, bu hala uyuyor.
Anne. Kanka o hep öyle.
Ha, ya. Kaçıyorlar.
Kaç, kaç.
Kaç kaç kaç. Aç.
Açılmıyor, açılmıyor, açılmıyor.
Açtım.
Ay, ay. Erva dur.
Bekle onlar da gelsin.
Koş.
Biz kaçamadık.
Geçemez.
Kaç kaç.
Kaçamazsınız. Erva. Heh.
Yardım edin.
Yardım edin yardım. Ne oldu kral?
Yardım edin ne olur. Şey abi polis ara.
Polis ara. Benim telefonum. Gel, gel.
Abi kaç yaşına gelmişsin ya?
Gel sen abi, onlar onlar şey hafızaları sıfırlandı. Onlar beyinsiz.
Abi yok gerçekten onlar bir de şey.
Biz onların abileriyiz.
Ah, değiliz değiller.
Gel şuradan gel ya. Gel.
Değiller. Herkes toplanacak, bekle.
Ee.
Herkes toplanacak. Bu abla bizi kurtarmış.
Bu tam kurtaracakken adamlar onu bayıltmış.
Tamam.
Gelin.
Durun ya, size inanmıyorlar işte, gidin.
Polis ara.
Polis ara abla, tamam yavrum arıyorum. Size inanmıyorlar, gidin kızların başına.
Pat.
<gasps> Bekle şaşıracağız.
Şöyle olacağız. Şöyle.
Ben böyle olacağım.
Ben de öyle yaptım.
<gasps> Oh.
Ne yaptın sen? Bunda bayıldı.
Bekle sushici abla da geldi. Ben bu karakteri şeye benzetiyorum.
<laughs>
Avatar World'dakine.
Avatar World.
Temizlikçiye.
Evet, ona benziyor. Ben arkadaşlar Avatar World oynamamı istiyorsanız yorum yapın.
Olur.
<gasps> Gerçekten abla bizim yüzümüzden oldu.
Polisi ara.
Kaç kaç polisi ara abla, senin de mi telefonun yok? Kaç yaşına gelmişsin bir telefonunuz yok.
Kızım benim telefonum evde kaldı.
Hayır, siz kaç yaşınıza gelmişsiniz? Utanmıyor musunuz yaşınızdan başınızdan?
Bunları kurtaran, bunları kurtaran olmamış yani. Patron.
Eman eman eman.
Hemen yeni yere gidip burası da çok fazla insan var. Herkes buluyor bunları. Tamam, başka bir yere gideceğiz.
Biz
Arkadaşlar Ervan geberiyor şu anda, neyse ben çıktım.
evet. Aa, <laughs> bırakın bizi.
Bırakın bırakın bize. Niye bırakayım? Ya geç içeri.
Ya. Ya ben girmem o eve, pis eve.
Koymuşlar zorla.
Ya.
Kilit kilit. Biz de gerek.
Bize bir şey yapmayacaksınız değil mi?
Yok canım, hiçbir şey yapmayacağız size ya. Ne boş yapıyorlar. Abi bunun içindeki yemeği ne?
Şey yapmışız. Yalancıktan bunun saçı böyle böyle yani. Yalancıktan önleri maviymiş, tamam mı?
Heh, tamam.
Bunun ya da. Sen sus konuşma Şirin Baba gibi. Şirin Baba. Şirin Baba gibi saçının ucunu boyamış maviye.
Öf ya. Gelin de bir sonra geleceğiz biz. Sakın çıkmayın. Oğlum patron, hatta ben onun yanından gideyim. Evet, burası bizim tuvaletimiz, tam yapılmadı. Tuvaletinizi gelseniz dışarı yapacaksınız.
Biz hiçbir yerde gezmek istemiyoruz sizin bu pis evinize.
He, pis ev. Üşürsen bu var. İstiyor mu? Çalışıyor da.
Bir de bizi düşünüyor Şirin Baba.
Ya sabır.
Şirin Baba gibi boyamış her yeri.
Burası da boş.
Biz hiçbir şey istemiyoruz. Oda falan da istemiyoruz.
Cam,
Biz buradan kaçacağız, anladınız? Gidebilirsiniz. Ben gidiyorum.
camı kapatıyorum tahtayla. Bir saniye dur.
Ben gidiyorum. Hele ki buraya bir şey olsun. Ya da burada sizi çıkmış göreyim. Siz gebersin. Biz gidiyoruz. Çıkabiliriz patron.
Dur ya. Düş, yerde mi uyuyacaklar? Oğlum bunlar hastalanmasınlar. Şimdi uğraşamayacağım hiç onlarla. Git bir yer yatağı getir.
Tamam, getireyim hemen. Mor.
Sen de götür şunları şunlara.
Hı, değil mi?
Ya niye hep çıkmıyor bu? Oğlum götürün, ben çıkıyorum hadi. Hatta sizi bekleyeyim.
Hele bir şükür bizi düşünebildiniz.
Allah Allah. Giy şunu. Bu arada biz iki gün...
Şurada uyumuşuz Mihrimah, hava soğuk diye.
Bu arada biz haftanın sadece üç gün yemek yeriz, haberiniz olsun.
Ne? Üç gün mü? Şaka falan değil mi bu? Ama biz açız, bize yemek verirsiniz değil mi?
Yarın vereceğiz, sonraki gün vermeyeceğiz.
Zıkkımın kökü yiyin.
Geç uyuma sonra kalkmıyorsunuz, sizinle de uğraşamam.
Kalkmışız biz bir anda.
Ama kaçamamışlar. Her yer tatlıyım.
Evet.
Camların hepsini kapadınız değil mi? Kapadık. Patron bir tanesi açıktı, ben kapadım.
Aa burayı, burayı kapatmamış.
Kilitleyin şunu. Üç tane kilit koyun. Çık çık çık. Oğlum üç tane kilit olmazsalar bunlar kırarlar kapıyı. Hmm.
O hele ki vardı ya, o siyah saçlı, o var ya bayağı bir kırar.
Hepsi, ikisi de kırar oğlum ya. Oğlum ne yapacağız bir de bunlar yarın yemek istiyorlar. Ben bir şeyler söyleyeceğim buraya zaten de. Oğlum niye söylüyoruz ya? Ben annemden isterim bir şeyler yapsın artık. Biz de özel bir yerde yeriz.
Tamam neyse gitmişler.
Gitmişler. Şimdi sabah olsun.
Bekle sabah olmasın, bunlar kalkmış.
Ay, kaçacak yer yok mu?
Ablacığım. Ablacığım üşümüyorsun değil mi?
Ben üşüyorum bununla, incecik tulum.
Ne yapabilirim ki şu an senin içinde?
Şunun yanında duracağım ben. Kaçacak yer yok. Her yeri tatlı yapmışlar.
Merak etme ablacığım, gideceğiz.
İnşallah yarın bozuk yemek vermezler.
İnşallah annesinden isteyeceğiz.
Yok.
Bir de bunun annesi mi var?
Ay, annesi inşallah kötü birisi değildir. Yemek yapma, valla o yemekler kötü çıksın, ben o adamların yüzüne vurarım.
Ben o adamların yüzüne vurmam. Ben o yediğim yemek hepsini o adamların yüzüne tükürürüm, sonra o tabağı getirdikleri tabağı da onların üstüne çekerim.
Niye?
Ben bunu yaparım.
Aslında tabakları yanımızda tutmak daha mantıklı değil mi?
Neyse ya gidelim. Bence önünde yatalım. Hem yan yana olmuş oluruz.
Evet, aynen ya. Zaten taş her an üstüme devrilecek gibi.
Bekle.
Neyse.
Yan yana olsun Mihrimah, bekle.
Ben mavi yatıyorum. Mavi. Dur. Şey yapacağım.
İlk ben yatayım.
Aç.
Mihrimah ben onda yatıyordum.
Sen yat. Ben onda yatıyordum.
Mihrimah ben onda yatıyordum.
Ama benim yatağı çek. Kombinle uyumlu olmuyor ama ya.
Benimki sanki oluyor. Mihrimah bekle, öyle değildi.
Hı. Tamam, sabah olsun.
Demişler ki bunlar hala yatıyor. Biz öğleye kadar yatmışız.
Hı hı. Oğlum.
Bu bunlar onlara kart vermiş bizi bıraksınlar diye, ya da yok.
Yok. Oğlum çok açım.
Bu kapıyı kim kilitledi ya böyle? Ee, <laughs> ben kilitlemiştim. Neyse.
Patron valla öyle bir kilitlemişsin ki açmakta zorlanıyorum.
Ne bak. Yani neyse. Gel bir şu kızlara bakalım. Sesleri kaçmamışlardır.
Yok patron, görünüşe göre buradalar.
Bu patron. <laughs> Ne bunun? Oğlum bunlar şey mi açmışlar?
Yok patron, görünüşe göre buradalar.
Oğlum bunlar onun, şunu niye açmışlar?
Üşüyorlardır ya, bırak.
Aynen, zaten incecik tulum verdik. Uyanın uyanın, öğlen oldu öğlen.
Bize yatak sipariş etmişler.
Yatak sipariş ettik. Gelin ya, sabır.
Selam.
Abla kalksana. Biz hep bunlarla bu kıyafetleri mi giyeceğiz?
Ve bunlarla mı yatacağız?
Yatak sipariş ettik dedim ya.
Hmm.
Ah,
En azından bizi düşünmüşsünüz.
düşündük herhalde.
Şunlar biraz ısınsın ya. Neyse.
Oğlum burası buz gibi. Niye ısıtıcı koymadın? Neyse. Şu açık kalsın. Birazdan yemeğiniz gelir. Zaten öğlene kadar yaptınız.
Biz artık hep bu, bu hikayeyi yapıyoruz ya, bunun part ikisi falan da gelsin.
Aynen.
Çok iyi çünkü hep bunlarda kalalım bence.
Aynen.
Yatak sipariş etmişler.
Dur video.
Görş. Gör. Dolap koymuşlar yanlarına da şey, yiyecek dolabı.
Yok. Koyarlar da.
Mima koysunlar hadi. Videoyu durdur.
Koyarlar. Onu yarın koysunlar Erva ya.
Tamam. Yarın da size şuraya yiyecek dolabı alacağız. Ay çok şükür bizi düşünebildiniz.
Ay çok güzel yatak ya.
Uyuyabilir miyim? Uyuyabilir miyim? Çünkü dün geceden beri üşüdüm de. Uyu uyu. Ben de size dolap sipariş edeyim böyle. Bu iyi kalpliymiş biraz.
Hı, ama çok değil ya. Çok azıcık.
Çok değil.
Ben burada sadece oturmaya geldim. Tamam. Ay sıcacık yatak ya. Neyse patron yemek gelmedi mi şunlara? Oğlum uyudu bir tane.
Aç gibi gözüküyorlar ya patron.
Öf, annem şey dedi, bir sürü şey yapacağım. Birazdan gelir dedi ya.
Din don din don, dur dur bakalım. Ben de oraya. Ah, yemek gelmiş.
Yemek yemek yemek. Ay.
Kanka görgüsüzler gibi yapmasan.
Ah, yemek. Ay.
Ay çok güzel gözüküyor. Kanka hepsini yere atmasan.
Tatları da çok güzel. Kesin kendileri yapmamışlardır. Oldu, oldu o kadar.
Kanka aldıkları yerin görüntüsü var bu arada.
Ben bunu yiyeceğim.
Kanka görgüsüzler gibi yapmasan. Yarın da var çünkü.
Yarın vermeyecekler değil mi? Ay bunlar kalsın.
Yarına.
İçecekler Allah'tan bitmiyor kolay kolay. Bir de su çok önemli kanka, susuz sadece dört gün yaşayabiliriz.
Ben uyuyorum uyku tulumumu giyip.
Kanka hep uyuyacak mıyız ya? Yapacak bir şeyler de koymamışlar adamlar.
Kanka yapacak bir şey koymamışlar.
Ay ya sabır.
Bize oyuncak odası yapsınlar.
Ne oyuncak odası kanka, bebek miyiz biz?
Kanka hayır ya, zamanımızı geçiririz orada, üşüyorum.
Üşüyorsan şurada dur.
Gel benim şöyle dur. İkimizin de kucağında.
Hemen dur şunu şöyle yapayım mı?
Aha.
Şöyle.
Getir bacağını böyle yap benim gibi.
Hmm.
Böyle daha rahat.
Neyse ya ben çok sıkıldım.
Ben de ya şuraya bari bir oyun alanı, ay oyun alanı falan yapsalar, oyun alanı derken böyle bilgisayar falan koysalar araştırma yapardık.
Kanka ne bilgisayarı? Bunlar koy koyu hacklenmiş bilgisayar koyarlar. Acaba bilgis
Bilgisayarda koymazlar ki bir şeylere bakarız diye, bizi kurtarsınlar diye.
kitap koyarlar.
Koysunlar, ben okumayı çok severim. Kitap istiyorsunuz ha? Dinliyormuşlar bizi burada. Kitap istiyorsunuz ha? Olsun sizin isteğiniz o zaman.
E kitap koy.
Bize kitap mı alacaksınız? Çok iyi demeyeyim.
Orta iyi.
Siniz. Onu da demeyelim.
Aynen o kadar da iyi demeyelim.
Yeme.
Çalışmıyor ki.
Siz uyuyun, biz geleceğiz.
Kaçırdınız. Oğlum tüm gün uyumak dışında ben ben ısınacağım vallahi şurada yatarken şöyle.
Ben uyumak istiyorum.
Uyumuyorum burada ben. Böyle yapıyorum.
Tamam.
İzliyorum.
Şimdi iki dakika.
Hı. Ay.
Kanka ya şuradan bana bir ağırlık çıktı, şu odaya bir bakalım. Aa yemek de gelmiş, ne güzel. <gasps>
Aa, çok güzel. Ben bunu resmi çizeceğim.
Sizin için duvarcılar da çağırdık. Gördük ki o duvara katlanamazsınız. Ha gerçekten çok iyisi, iyi değilsiniz ama kötüsünüz ama neyse. Şu an iyisiniz. Ben şu kitaba bir bakmak istiyorum.
Tıkla açılsın.
Bu yemek tarifleri. Biz yemek yapmıyoruz ki. Belki de yaparsınız demişti o. Nasıl belki de yaparsınız? Siz bize yemek için şey vermediniz ki.
Bu da yemek tarifi.
Belki de yaparsınız çünkü tüp geliyor.
Kanka arkadaki dergiler pahalıymış. Baksana etiketleri duruyorlar.
Bu da yemek. Kanka hepsi yemek ya.
Hayır bunlar yemek değil.
Bekle kanka ben şunu alayım.
Ve evet bu da bu da.
Kanka çok güzel hikayeler var içinde.
Hmm.
Size hakaretlik yaptığımız için özür dileyebiliriz. Ama ger duvarcılar geldi. Ben bakarım.
Tamam o kadar ilerlesin.
Hoş geldiniz. İyi kalpli davranmışlar. Bizim yanımızda değil.
Yeni mi taşındınız buraya?
Ee, evet yeni taşındık. Daha dün taşındık. Sadece yatakla bunları alabildik işte. Bu odamızı doldurduk. Hmm, tuvalete bir girebilir miyim? Tuvaletimiz yok yani, yapmadık yani. Her ev, her eve girince bir tane tuvalet olmalı da neyse.
Tuvaletimiz şey çok kirli de.
Hangi oda boyanacak, burası mı? Yok, diğer taraf. Kardeşim sana ne? Neyse gelin ya. Mino alsana onları.
Hı.
Aa, boyacılar. Biz o zaman çıkalım kanka, gel. O defterleri falan bırak.
Yok kanka, ben bu ikisini alacağım.
Tamam kanka, o zaman gel. Kitap okuyacağım.
Burada şey yaparak şöyle. Kanka inşallah yatağa bulaşmaz. Oturuyormuş gibi hayal et bunu.
Ben oturuyorum. Biraz o zaman şöyle yap ha. Ay. Bunu. Burada kim yaşıyor? Boş ver kardeşim, boş ver. Kedi mi yaşıyor? Boyayayım o zaman ben de. Şuraya.
Ne var dur.
Ha canım boya oldu da çok teşekkürler para. Ben sana orada vereceğim, gel. Al bakalım. Teşekkürler. Ay bu yine uyumuş. Benim karakter biraz mal olduğu için. Affedersiniz de. Bunlar bu kızlara bir işkence yapıyorlar. Ama ne? Görüşeceğiz. Görüşeceğiz. Bilmem, oynatsana karakterini biraz.
Ay.
Benim kitap okumam bitti.
Dur benim de resim bitecek. Doğrusu bitmedi. Sadece bu renkle bir şey yaptım.
Şu kitabı buraya koyayım. Ben kitapta çok eğlence aldım.
Hmm, tamam. Son bir renkle daha bir şey yapacağım.
Al bunu.
Hı. Hı, bitti. Nasıl olmuş kanka?
Çok güzel kanka. Şimdi bunu bırakmalıyız ama.
Hı, evet.
Beğendiniz mi yeni yuvanızı? Beğendik. Beğenmesine de.
Biz hiç hava almayacak mıyız? Bu kapalı alanda hep duracak mıyız?
Ben götürürüm sizi. Ben götürürüm sizi, gelin. Ay sağ ol yani. Kaç gündür bu kıyafetleyiz. Bir de kıyafet değiştirmeyi düşündürüyor musun? Kanka sen de yattığın yatağı toplasan mı diyorum. Bir de benim yatağımda yatmışsın.
Ay kanka ben orada toplayacağım da.
Neyse.
Ya beyefendi bir şey diyeceğim de.
Ben şu kıyafetleri çıkarmak istiyorum. Kaç gündür aynı kıyafetteyim lütfen.
Beyefendi bir şey diyeceğim, siz kıyafet vermeyecek misiniz yani? Pijama vermeyin ama ne vereceksiniz verin. Bu çok sıcak ve ben pişiyorum.
Ben pişmiyorum. Ben kendim bir şey